Kasım ayının ilk haftasında hazır olacağı bilgisi savcılık kaynaklarından sızan bir bilgi. Yani belli ki bazı aşamaları tamamlamışlar. Şimdi Yıldırım Bey tabii casusluğun işin içine katılmasını uzatabileceğini söyledi ama belki ayrı ayrı mı gelecek karşımıza?
Olabilir.
Bugün Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı İbrahim Özkan gözaltına alındı.
İbrahim Özkan, evet, ama sonra da serbest bırakıldı.
Serbest bırakıldı. Acaba niye aldı?
Ne soruldu? Niye aldı?
Ne söyledi?
Doğru söylüyorsunuz. Kaç saat sorgusu devam etti, ifade işlemleri devam etti.
Evet.
Ama belli ki hiç düşünülmeyen, belki hiç şu anda ismi konuşulmayan başka isimlere de bir sabah ansızın operasyon gelebilir mi diyoruz. Genelde çünkü Alaattin Bey farkındaysanız son aylarda hep Cuma'yı cumartesiye bağlayan gece yarısı ya da cumartesi sabah oldu bu tarz operasyonlar. Herhalde piyasaların kapanmasını da biraz hesaplıyorlar. Sizin yine derin kulağınıza <laughs> dayanarak şunu sorayım. Kasım ayının ilk haftasında sizce bu iddianame çıkar mı? Yani parça parça da olsa, Rıza Akpolat meselesi gibi mesela bölüm bölüm de olsa görür müyüz bir şeyler sisteme yüklendiğini? Ne diyorsunuz? Beklentiniz ne? Kulisleriniz, duyumlarınız neler? Alaattin Bey?
Ses kesik kesik geldi ama anladım.
Buyurun.
Sorunuzu anladım.
Buyurun lütfen.
Ses kesik kesik geldi ama anladım. Şimdi ben bu şeye bir girmek isterim bundan önce, bu casusluk konusuna. Casusluk meselesi çok önemli bir itham. Yani elde bilgi, belge bir şey olmasa, böyle bir şey eğer yapıldıysa, yani Fransa'da bir yüzbaşı Dreyfus olayı var. Onun gibi buradan İmamoğlu kahraman olarak çıkar. Açık söyleyeyim. Yani eğer heybedeki turpun büyüğü heybede mesajı verilmişti siyasilerin ağzından. Heybede onu Kaddafi'nin ajanı olarak suçladılar. Şimdiki tarihçi Bardakçı'nın da babasıdır aynı zamanda. Almanya'da vefat etti rahmetli yani. Şimdi bu tür şeyler Türkiye'de hep oldu. Şimdi casusluk vatana ihanettir ya. Şimdi yani vatana ihanetten yargılanmak çok kolay bir şey değil. Yargılamak da çok kolay bir şey değil. Yani burayı ciddiyetle takip edeceğiz biz. Ama şimdi şu algı da var. Yani siyasi rakipler bu şekilde mi tasfiye ediliyor şeyi toplumun büyük kesiminde var. Bunu da iktidar seçkinlerine özellikle dikkatlerini çekmek isterim. Yani peki vatana ihanet şu değil mi? Yani milyonlarca dolara gidip Amerika'da, Miami'de villa almak nedir ya? Yani Türkiye'nin kaynaklarını, ekonomiyi bir damarın içerisinde akan kan olarak düşünürsek, yani o sermayeyi Türkiye'den kaçırmak bir vatana ihanet değil mi? Yani bunları da özellikle şeyin içerisine alması lazım bu temiz toplum şeyinde. Şimdi şeye gelince, bu İBB iddianamesine gelince, şimdi biz mutlak butlan meselesinde filan fragman seyrettiğimizi düşünüyorum. Esas film bundan sonra başlayacak.
Ve burada şunların takip edildiğini göreceğiz. Paranın ve ikili ilişkilerin, kadının takip edildiğini göreceğiz. Benim aldığım şeyler bu. Yani ama burada şu eğer temiz eller operasyonu, temiz eller operasyonu da sizin yayınlarınızda ezberleyip duruyoruz, tekrarlayıp duruyoruz. Ama temiz eller operasyonu sadece CHP'ye yapılarak olmaz ki. Yani Türkiye'ye baktığımızda yani iki paranteze almış. Bir hamaset, iki hazcılık. Yani kolay para kazanmak, zevk peşinde koşmak, konforun esiri olmak, öbür taraftan da olmadık kahramanlık hikayeleriyle toplum paranteze alınmış durumda. Türkiye'nin buradan bu kültürel çürümeden süratle çıkabilmesi lazım. Bunun için de siyasetin, bürokrasinin, iş dünyasının, akademiyanın, sivil toplumun, özellikle yabancı ülkelerin vakıflarından ekonomik yardım alan, 5. kol faaliyeti yapabileceği düşünülen sivil toplum örgütlerinin, cemaat ve tarikatların da gözden geçirilmesi gerekiyor bana göre. Ya bunu yaparken de yani CHP'nin bu şeyinin de güme gitmemesi lazım. Kendi partimin en başta temizlenmesi gerekiyor. Burada da şu anki parti yönetiminin, eskilerinin hepsini toptan inkar yerine varsa bu işte kardeşim, benim de varsa bir şey duydukları, ellerinde belge varsa götürüp yani AK Parti hükümet savcısı, hükümet hakimi falan demeden kendileri teslim etmeleri gerekiyor. Yani şimdi eğer siyasette biz ama bu mesela demin de terörle iltisaklı insanlardan ilişkisini kesmesi lazım. Yani MHP'nin ülkücü hareketin içerisinde ülkücü mafya diye adlandırılan yapıyla mücadele eden tek kişiyim ben. Tek kişiyim. İkinci bir insan isim koyamazlar. MHP'nin de bu yapılarla ilişkisini kesebilmesi gerekiyor. Yani bunlar temizli, yani hiçbir Türk milliyetçisinin ben mafyayla özdeşleşerek en acımasız rakibimiz tarafından bile anılmasını kabullenemiyorum bakın yani. Yani şimdi onun için burada siyasetin itibarını kurtarabilmemiz için eğer siyaset ortadan kalkarsa bakın yani zinde güçler devreye girer. Yani Müslüman ülkelerin içerisinde 50 küsur Müslüman ülkenin içerisinde kırık dökük de olsa demokratik tecrübesi olan Türkiye var. Bu tecrübeyi özellikle Türk dünyasına, komşularımıza, Orta Doğu'ya, geri kalmış ülkelere yaya bir vizyonumuz var, tarih geçmişimiz var. Şimdi bunları değerlendirerek olaya bakmak lazım. Yani hem iktidar açısından hem muhalefet açısından bir devlet adamı gözlüğüyle olaya bakabilmemiz gerekiyor.